İnsanları gülümseyin, onları yüreğinizi açın, onlara dostluğu gösterin. Böylelikle insanlar sizden etkilenecekler ve dediklerinizi yapacaklar efendim. Teşekkür ederim. Burası AkademikLink efendim. Burada sadece gerçekler var. Eğer toz pembe yalanlar istiyorsanız gidip Sihirli Annemi izleyebilir ve mutlu olabilirsiniz. Biraz sonra insanlar size nasıl kazıklıyorlar tüm gerçekleri anlatacağız. Az önce anlattığım gibi mıy mıy yalanlar değil. Gerçekten bu insanlar sizleri nasıl kazıklıyor, nasıl tuzaklarına düşürüyorlar. Hazırsanız başlayalım. Hemen videoya girmeden kendimizi hızlıca tanıtalım. Bir, ben bir doçentim, devlet üniversitesindeyim, hem de pazarlama alanında doçentim. Dolayısıyla bütün bu kazıklama işleri bir nevi benim de işim olmuş oluyor. İkincisi, kanalımızın tüm YouTube gelirlerini her ay sizlerin belirlemiş olduğu bir hayır kurumuna bağışlıyoruz. Dolayısıyla kanalımıza abone olursanız, videoda like yaparsanız hem bu hayır miktarını arttırma noktasında bize katkı sunabilirsiniz, hem de gelecek videolardan haberdar olabilirsiniz efendim. Sadece bu kadar kısa süre içerisinde hocam, videonun başlangıcından bu ana kadarki sürede size toplamda 2 kere kazıkladık. Hocam bizim kanalın şöyle bir özelliği var. Bu videoda da bize çok kızacaksınız. Ama biz size gerçekleri anlatacağız. Klasik o gülümseyin mülümseyin bilgileri değil insanları kazıklamak ve etkilemek için anlatılan. Gerçek hayatta size nasıl kazıklıyorlar onları anlatacağız. Dolayısıyla biraz sonra anlatacağım şeyler sizleri sinirlendirse de lütfen bizlere kızmayın. Çünkü hayatın gerçekleri bu. Peki biz sizi nasıl kazıkladık bu kadar kısa süresi içerisinde 2 kere? Birincisi, sihirli annemi kullandık. Nasıldı bu? Dedik ki eğer gerçekleri görmek değil toz pembe yalanlara kanmak istiyorsanız sihirli anneme gidin. Buradaki sihirli anneme göndermesi aslında şöyle bir şey dedik. Sihirli annem izleyenler var. Bir yetişkin birey bunu izliyorsa boş bir bireydir. Çok zekası yoktur. Aklı falan çok yerinde değildir. Mantıklı değildir. Entelektüel değildir. Dolayısıyla siz bu özelliklere sahipseniz gidin bu videodan dedik. Ama eğer siz bu özelliklere sahip değilseniz, yani bir entelseniz, akıllı bir adamsınız, dünyanın gerçeklerini öğrenmek istiyorsanız kalın mesajını verdik. Dolayısıyla sizleri manipüle ettik. Bunu bireyler çok fazlasıyla kullanırlar. Çok basit bir örneği. Size ben zekisin Ahmet desem, ya sen Ahmet çok zeki bir adamsın, aynı zamanda çok gönlü bolsun, bonkör bir adamsın dediğim an itibariyle bilimsel çalışmalar şunu söylüyorlar. Ahmet zeki de olmasa, bonkör de olmasa artık o sıfatları o konuşma içerisinde kendine yükleniyor. Süper. Şimdi zekisin dedim. Daha sonraki devamında getirdiğim argümanlarla da zeki insanların biraz sonra yapacağımı söyleyeceklerime katılacağını belirttim. Artık Ahmet kendi de zeki olduğunu düşündüğü için ve birçok zeki insanın da biraz sonra söylediğim argümanlara katılacağını beyan ettiğim için o da kendini katılmak zorunda hissediyor. Dolayısıyla artık normal şartlarda Ahmet'in yapmayacağı bir şey yaptırmayı becerdim. İkinci kazıklamamız ise şuydu hocam. Videonun başında size dedik ki ben bir doçentim ve kanalımızın tüm gelirlerini bağışlıyoruz. İnsanlar bu girişi duyduktan sonra özellikle kazıklanma videolarında hocam siz de bağış diyerek bizi kazıklıyorsunuz değil mi diyorlar. Hayır hocam, o kısımda kesinlikle kazıklamıyoruz. Tüm gelirlerimiz bağışlanıyor. Her yıl sonunda tüm detayları veriyoruz. Her ayda nereye ne kadar bağış yaptığımızı açık açık söylüyoruz zaten. Zaten bir kazıklanma bu kadar aleni kulağa geliyorsa emin olun ki kazıklanma o değildir. Ben sizi doçent olduğumu söyleyerek kazıklıyorum. Benim bir doçent olmam tüm konularda konuşma yetkisini bana vermiyor hocam. Benim doçentlik alanım pazarlama ve evet markaların, firmaların sizi nasıl kazıkladığı, insanların sizi nasıl manipüle ettiği benim uzmanlık alanım. Ama bunun dışında birçok konuda konuşuyorum ben bu videolarda.
Ama doçentliği niye söylüyorum? Çünkü insanlar bu tür uzmanlıkları, bu tür hani şekilleri bir şekilde, bu tür sıfatları daha doğrusu bir şekilde diğer açılardan da kabullenmeye meyilliler. Yani ben doçent olduğumu söyledikten sonra insanlar bütün konuştuklarımı daha doğru algılamaya başlıyorlar. Bunun çok daha basite indirgenmiş deneyleri var. Deneyleri bile var hocam. Bireylerin üzerine beyaz bu doktor gömleği gibi gömlek giydiriyoruz. Ve daha sonra bu bireyler gelip size bir şeyler anlatıyorlar. Hikayeler. İşte dünyada kaç ağaç var, buna ilişkin tahminlemeler yapıyorlar. Sadece bireyin üzerindeki o beyaz önlük dahi onun bilgili bir insan olduğuna dair, bir uzman olduğuna dair bizim zihnimize bir gönderme yaptığı için biz onların söylemlerini daha doğru algılamaya başlıyoruz. İşte doçent olduğumu söylemem bir nevi biraz sonra videoda söyleyeceklerimin hepsinin sizin açınızdan daha doğru anlanmasını sağlıyor. Hocam bir de 8 ay sonra profesör olacağım. <laughs> Kim bilir o zaman neler yapacağım onu düşünün. Bu kadar basit hocam. Ama şöyle bir gerçeğimiz daha var. Birisiyle görüşüyorsun, ne diyeceksin? Ben direkt doçentim mi diyeceksin? Hayır. Burada da yapılan taktiklerden birincisi humble bragging dediğimiz. Bunu bu arada bir Türk hocamız buldu ve kanalda aslında bir videosu da var. Türk hocamız bunu anlatıyor, Harvard'daki bir hocamız. Temelde şu hocam. Biz gerçek hayatta kendimizi övmek zorundayız. Öyle ya da böyle kendimizin bazı noktada uzman olduğunu ya da uzmanmış gibi göstermemiz gerekiyor. İşte bunu yapmanın en kolay ve doğru yolu bu. Nedir bu? Sen kendini övmüyormuş gibi gösterirken övmek. Bunu geçenlerde dinlediğim bir podcast yayıncısında duydum. Çok güzel bir humble bragging örneği olduğu için söyleyeceğim. Yanlış anlaşılmasın, bunu tam Türkçe karşılıyor. Böyle humble bragging deyip kullanıyorum havalı havalı ama amacım sizleri kazıklamak değil. Sadece o kısmını bilmediğim için temelde ne? Kendini yererek övmek diyebiliriz belki. O podcast'te ne oldu demeden önce hemen şunu da belirteyim. Bizim de bir podcast kanalımız var ve şu anda Türkiye'de ilk 20'de. Onu da dinlerseniz gerçekten çok güzel bilgiler vermeyi, uzun uzun bu bilimsel gerçekleri anlatmaya çalışıyoruz ve tekrar konuya döndüm şimdi araya kazıklanmaya soktuktan sonra. Hocam şunu yaptı birey. Dedi ki ya dedi arkadaşlarım bana diyorlar ki Mehmet diyorlar sen salaksın ya diyorlar. Çünkü diyorlar sen ya Robert College'ı bitirdin. Tıbbı da birincilikle bitirdin. Ama bir aplikasyondan gidip de borsadan yatırım yapmayı beceremiyorsun. Ya gerçekten salağım ben ya inanamıyorum ya bunu nasıl yapamıyorum? Aklım almıyor bak. Ne yaptım hocam? Kendimi övdüm ama yermiş gibi gösterdim. Yani şöyle diyorum hani ben mükemmelim, harikayım ama sağ tırnağımda bu baş şey var ya böyle serçe parmağımda da tırnak yamukluğu var. Ya bu aslında hiç kötü bir şey değil. Yani orada borsada yatırım yapmaması senin salak olduğunu göstermiyor. Ama kendinin çok zeki olduğuna dair iki tane örnek verdik değil mi? Robert'ten mezun, tıbbı da birincilikle bitirdim. Bak sana ben bilgi veriyorum. Kendim iyiymiş gibi gösteriyorum ama yererek. İşte kendinizi övmenizin yapılan bilimsel çalışma ortaya koyduğu üzere en doğru yolu bu. Kendinizi direkt överseniz insanlar rahatsız oluyorlar. Ama bu tür kendinizi yererek övme taktikleri her zaman karşı tarafı etkiliyor. Artık o bireyi uzman, akıllı, zeki olarak görmeye başladık ama farkında olmadan da sempati beslemeye başladık. İşte çok güzel kazıklanma yöntemlerinden bir tanesi daha.
Yine hocam hiçbir yerde doğru düzgün konuşulmayan bir gerçeğimiz daha var. Özellikle Türkiye'de bu çok oluyor ama dünyanın her yerinde de bunu yaparlar. Büyük güç yalanlarıyla sizi manipüle etmeleri. Bu inanılmaz fazla kullanılan bir şey ama kimse konuşmuyor. Nedir hocam? Gücün iki temel özelliği vardır bilimsel olarak. Bir tanesi şu: gücün sizde olduğunun bilinmesi. Bunun da bir sonucu olur. Onu kullanma gereksinimimizi gitgide azaltır. Ne demek istiyorum? İnanılmaz kaslı, güçlü bir adamsınız. Kolay kolay kimse sizle kavga etmeyecektir. Çünkü o gücün sizde olduğunu biliyorlar. Dolayısıyla artık ben o gücü kullanmaya ihtiyaç duymadan da kendimi istediklerimi yaptırabilir hale geliyorum. Bu kasta çok belirgin. Ama bireyler bunu şöyle kullanmaya başlıyorlar. Mesela bizim üniversitelerde en çok duyacağınız şey. Ya rektörle konuştum geçen de. Ya Behçet dedi sen çok iyisin, çok çalışkansın dedi. Ya dedim rektörüm böyle söylüyorsunuz ama ödül verin dedim insanlara. Ödül vermezseniz bu belli olmaz. Rektör dedi ki ya tabii hocam haklısın. Bak hocam ben rektörle falan görüşmedim. Böyle bir cümle de kurmadım. Ama ortamda sanki o güçle doğrudan bağlantım varmış gibi anlatıyorum. Bu ne demek biliyor musunuz? Bu atıyorum benim yanımda asistanım olsun. Asistanım yanında bu havayı yapayım. Normalde benim işimi safsaklayarak yapacak asistan arkadaşımız bir anda artık o işi daha şekli yapacak. Niye? Hoca rektöre akıl veren bir adam. Hoca rektörle görüşebilen bir adam. Bak buna inanmaya başladı. Halbuki hiçbir şekilde rektörle falan görüşmedim. Ne yapacak asistan gidip rektöre şey mi diyecek? Hocam Behçet Hoca size geçen böyle mi demiş diyecek. Diyemez. Dolayısıyla ne yaptım? Bir tane güç yalanı uydurdum. Bütün etraftaki insanlar benim o güce sahip olduğumu inanmaya başladılar. Ve benim işlerimi daha isteyerek yapmaya başladılar ya da en azından savsaklamaya bıraktılar. Çünkü ben artık o güce çok yakınım. Siyasilerle sürekli WhatsApp profillerinde paylaşanlar görürsünüz eminim. Böyle bakıyorsun. Ya o adam büyük ihtimal bağlantısı yok. Bir kere böyle tesadüfen yan yana gelmiş. Ya da o bir organizasyonda bulunmuş. Herkes bir şekilde bulunabilir bir siyasi. Hemen fotoğrafı koyuyor. Niye? Sanki onunla görüşebiliyormuş gibi. Birisi sorsa o WhatsApp fotoğrafı nasıl çekildi? Der ki ya Sayın Bakan geldi hani fikirlerimi de söyledim ona, yanlış yaptıklarını söyledi falan der. Bak ne yaptı abi? Büyük bir güç yalanı oluşturdu. O güç yalanı sonrasında artık o birey bizim gözümüzde daha yüksekte. İstesek de istemesek de hocam. Hiç bunları sevmiyor olabilirsiniz. Böyle kendini gösterenleri sevmiyor olabilirsiniz. Ama o adam gelip sizden bir şey rica ettiğinde eski haline göre çok daha istekli ve titiz bir şekilde yapacaksınız. Çünkü öyle ya da böyle o bireyin çok büyük güçlerle bağlantısı olduğunu düşünmeye başladınız. İşte büyük bir güç yalanıyla siz avucunun içine aldılar ve anında istediklerini çok daha iyi yaptırabilir hale geldiler. Dikkat ederseniz o gücü kullanmalarına gerek yok. Çünkü gücün en büyük özelliği o gücün sizde olduğunu diğer kişiler tarafından bilinmesinden ibaret. Bir diğer ise hocam hep diğer insanlar sizi kazıklamasından bahsettik ama insanlar da çoğunlukla kendi kendine kazıklattırırlar. Ne demek istiyorum? Bir olay yaşadınız, doğru mu davrandınız, yanlış mı davrandınız bunu anlamak istiyorsunuz. Burada en çok yapılan hatalardan bir tanesi hocam yakın dost çevresinden geri bildirimler almaktır. Yakın dost çevresi, biz yani insanlar yakın çevremizde hiçbir zaman kırılacağı doğruları söylemek istemeyiz. Yani birisi size geldi bir olayı anlattı ve dedik sence doğru mu yaptım? Kolay kolay kimse de ya sen bunu baştan aşağı yanlış yaptın kardeşim demez. Bir der, iki der, üçüncüye o insanı yanımızdan uzaklaştırırız. Biz bunu sosyal varlıklar olduğumuz için çok net bir şekilde biliyoruz. Dolayısıyla içgüdüsel olarak bunu gerçekleştiririz. İşte bireyler kendi kendini böyle kazıklattırırlar hocam.
Girişimciler yakın çevrelerine fikirlerini sorarlar ve bütün fikirler herkes der ki ya çok iyi fikir Osman der ya uçacaksın, zengin olacaksın. Keşke benim de aklıma gelseydi. Herkes abartır. Çünkü adam öyle ya da böyle uzun süreler düşünmüş ve ortaya bir fikir koymuştur. Kimse de suratına karşı Osman'cığım leş gibi bok gibi bir fikrim var diyemez. İşte bunun sonucunda Osman gaza gelir, yatırımını yapar ve kaybeder. Sonra düşünür niye kaybettim diye. Halbuki kaybetmesinin nedeni yakın çevresinin ona istemeden de olsa yalan söylemek zorunda kalmasıydı. Olayları da hocam İnanın bana yakın çevrenizin değerlendirmesini istemeyin. İsterseniz olacak tek şey sizin duymak istediklerinizi size söylemek olacaktır. Birisiyle tartıştınız, yanlış mı doğru mu yaptığınızı öğrenmek istiyorsunuz. Gidip yakın çevrenize anlatırsanız herkes sizi haklı bulacak şeyler söyleyecektir. Bunun yerine eğer illa doğruları öğrenmek istiyorsanız bir tartışmada karşı tarafın argümanlarını kendi argümanlarınız gibi dostlarınıza anlatın ve göreceksiniz ki herkes karşı tarafı bu sefer haklı bulmaya başlayacak. İşte bu nedenle bu tür fikirler alırken yakın çevrenizden değil, daha uzaktaki bireylerden almak her zaman daha güzel. Hatta günümüzde internet var. Sizi hiç tanımayan bireylerin fikirlerini almak daha doğrularla karşılaşmanızı sağlayacaktır. Bir diğer çok güzel kazıklama ve manipüle etme yöntemlerinden bir tanesi de hocam bireyleri kendileriyle karşı karşıya getirmektir. Bireyler kendileri çelişmek istemezler. Bir konu hakkında konuşurken bir şey ikna etmek isterken şunu yapmanız en kolay yollardan birisi karşı tarafı ikna etmek için. Osman'cığım senin de dediğin gibi künefe çok lezzetli ve aslında da sağlıklı. Aynı baklava gibi. Bak hocam Osman baklavanın da lezzetli olduğu, sağlıklı olduğunu söylemedi. Ama ben Osman'ı sen kendi argümanıyla tartıştırıyormuş gibi hale getirerek sen söyledin bunu deyip üzerine baklava ekledim. Artık Osman da sanki baklavayı da destekleyici bir bireymiş gibi düşünüyor. Sakın bunu lütfen künefeyle baklava tartışma olarak düşünmeyin. Birçok tartışmada bunu kullanıp karşı tarafı kendisiyle sanki çelişki halindeymiş gibi olmamasını sağlamak üzere sizi onaylamasını sağlayabilirsiniz. Nasıl bir cümle kurdum? <laughs> Ben de anlamadım. <laughs> Hocam bir diğer konu. Yöneticiniz olur, üst düzey birisi olur. Kendinizi sevdirmek istiyorsanız karşı tarafın sevdiği konular üzerinde konuşmalısınız. Genelde bu konular çok değişmez hocam. Karşı tarafın ailesi varsa, çocukları varsa çocuklar üzerinden konuşun. Birçok aile çocuklarının ne kadar zeki, ne kadar başarılı olduğunu övülmesini çok ister. Çünkü kendi benliklerinin bir parçası olarak onları görürler. Dolayısıyla karşı tarafta oturuyorsunuz, çocuklarından konuyu açın. Ne kadar başarılı olduklarını övün. Burada yine çok güzel bir şey var hocam. Övgü yalan olduğu bilinmesine rağmen insanlar üzerinde pozitif etkiye sahip. Bunu daha önce bahsetmiştik ama bilimsel çalışmalar çok net bir şekilde bunu ortaya koyuyorlar. Yani siz benden çıkar olan bir bireyi görüyorum, öğrencilerim. Sırf daha yüksek not alabilmek için diyorlar ki hocam bu mavi gömleğiniz ne kadar yakışmış, hiç otobüsçüler gibi durmuyorsunuz. Adeta ikna tekniklerini YouTube'da anlatıp milyon izlenecek bir hoca gibisiniz dedi. Burada nedeni ben çok net bir şekilde biliyorum beni övmelerinin sebebini. Övmelerinin sebebi daha yüksek not almak. Ama tüm buna rağmen övgüleri benim üzerimde pozitif bir etki bırakıyor. Dolayısıyla seveceği konuları açtığınız karşı tarafın bu çocuklar olabilir, maç olabilir, siyaset birazcık risklidir ama gerekiyor siyaset de olabilir. Daha sonrasında o fikirleri üzerinden kimi zaman çocuklarını övebilirsiniz, kimi zaman da onun bilgi düzeyini övebilirsiniz. Hiç utanmayın hocam. Utanmayın, övün. Çünkü çok net bir şekilde biliyoruz ki övgünüzün yalan olduğu çok net bile olsa karşı tarafça da bu yine de onların size pozitif yaklaşmalarını sağlıyor. Hocam böyle şeyler anlatınca bize kızıyorsunuz. Siz ahlaksız mısınız? Bize ahlaksız görüyorsunuz. Çocuklarımızın geleceğini. Hayır hocam.
Gerçekçi olalım gelin. İnsanlar bu taktikleri kullanıyorlar. Kullanıp bunun bilgilere sahip olan insanlar hızla yükselirken diğer garibanlar böyle bakıyorlar, ya bunlar nasıl oldu? Biz hala ahlaklı davranalım diyorlar. Hocam gelin bir gerçeği söyleyeyim. Çok beğendiğim bir sözdür. Çok büyük bir başarı asla ama asla ahlaksızlık dahil olmadan olamaz. Mutlaka ahlaksızlık içerir hocam. Bütün büyük başarılara bakın. Hepsinde gidin bakın, çok zenginlerin hayatları bilmem şöyle başarılı böyle başarılı olun diye anlatıyor. Girin bakın, ahlaksızlığı göreceksiniz. Bu hayatın bir gerçeği. Benim görevim de bu gerçekleri anlatmaktan ibaret burada. Amacımız ahlaksızlığın yayılması değil. Gerçeklerin toz pembe yalanlar yanında sizlere sunulabilir olmasından ibaret. Şimdi gerçekleri anlattık, hızlıca diğer YouTube videolarında falan bulabileceğiniz klasik bilgileri de anlatalım hocam. Gülümsemek. Gülümsemek her zaman karşı tarafta pozitif bir etki bırakıyor. Gülümseyin ve şunu yapmayı unutmayın. Anlatırken hep kafa sallayın. İşte bu karşı taraf üzerinde olumlu etki bırakan unsurlardan bir tanesi. Bir diğer taktik ise doğru yanlış doğru taktiği. Doğru bir bilgi verin, yanlış bir bilgi verin, sonra yine doğru bilgiyi bunun sonuna ekleyin. Burada bireyler ortadaki yanlış bilginin yanlış olduğunu algılamakta çok daha zorlanıyorlar. Tüm sürecin doğru olduğunu zannetmeye başlıyorlar. Bir diğeri karşı tarafın isimlerini olabildiğince kullanmak. Mehmet'i överken Mehmet Bey ya da Mehmetçim demek her zaman bireylerin kendilerini daha iyi hissetmelerini sağlıyor. Dördüncü olarak hocam karşı tarafı dinlemek de konuşmanızdan çok daha fazla bir şekilde karşı tarafın sizi sevmesini sağlıyor. Ne yaptık hocam? Karşı taraftan bir geldi, gülümsedik, kafa sallıyoruz ve dinliyoruz. Olay bundan ibaret. Bu şekilde bireylerin sizi daha fazlasıyla sevmesini sağlayabilirsiniz. Dediğim gibi bunlar zaten klasik bilgilerde her yerde vardılar. Videomuzu bu şekilde bitirelim ama bitirmeden bir şey daha tekrar etmek istiyorum. Podcastlerimiz gerçekten çok emek verdiğimiz içerikler. İçerisinde uzun uzun bütün bu şeyleri bilimsel yönleriyle çok daha geniş bir şekilde ele almaya çalışıyoruz. İlginizi çekeceğini düşünüyorum. Türkiye'de de ilk 20'ye girdik. Bunun dışında bağış konusuna değinelim. Bağışlarımızı evet yapıyoruz zaten çok net ama katıl butonundan gelen gelirlerle de maalesef ülkemizde çok iyi yayın yapmalarına rağmen torpil denilen o dayıcıya sahip olamadıkları için kadro bulamayan hocalardan oluşan ekibimize katkı sunmaya çalışıyoruz. Dolayısıyla katıldan gelen destekleriniz de bizler için çok önemli. Bugüne kadar katıldan bize destek veren herkese içtenlikle teşekkür ediyorum. Gerçekten bu şekilde bu kanalı aslında ayakta tutuyoruz. Ve bitirmeden son birkaç şey daha, aşağıda diğer sosyal medya hesaplarımız da var. Oralardan da her bir sosyal medya grubunda farklı içerikler üretiyoruz. Hepsinde faydalı olduğuna inanıyorum. Görüşmek üzere az kazıklandığınız ahlaklı günlerde.